Devils, I'm a rebel. Big city, God, bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils.
Evet, selam arkadaşlar. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz Stanley ile. Fakat şöyle bir durum var. En baştan başladım ben. Tekrar oynadım. Öyle bir garip bir durum var. Save noktası mı yok artık bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle şey yapacağım. Tek seferde oynayıp bitirmeye çalışacağım. Hani yarım saat oynayıp bırakamam.
Bunu iş arkadaşlarıma anlatmak için sabırsızlanıyorum diye düşündü Stanley. Ne kadar hoşlarına gidecek. Hepsinin ortadan kaybolmuş olduğunu zannetmeme hep birlikte gülüp duracağız.
Vallahi abicim yani bilmiyorum ki. İş arkadaşlarım nerede oğlum benim? <laughs> Bilmiyorum ki. Abi çok ilginç ya. Nasıl bir kişi olmaz oğlum? Ben bir sigara yaksam ayıp olur mu?
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Solumdaki kapıdan girdim. Şimdi soldan girsem ne yapabilirim? Soldan gireyim mi? Girmeyeyim. Bilmiyorum. Düşüneyim. Oo, piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik. Sikerim lastiği, boşver.
Toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu. Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için. Ah evet, gerçekten de hayran kal.
Tamam abi, bunu gördük ya.
Ama işe geri dönmeye bu kadar istekli olan Stanley solundaki ilk kapıya yöneldi.
Evet. Ben şimdi normalde şuradan gitmiştim. Şimdi bu sefer buradan mı girsem? Ha, bir de ben platform vardı. Platformdan aşağı atlamıştım. Platformdan aşağı atlamazsam ne olur? He. Şöyle yapalım. Deneyelim.
Stanley yönlendirmeleri takip etmekte o kadar kötüydü ki yıllardır işten kovulmamış olması bir mucize.
Bir bakalım platformdan aşağı atlamazsak ne oluyor?
Bak Stanley, sanırım birbirimize biraz haksızlık ettik. Ben senin düşmanın değilim.
Evet, sen bana ettin biraz haksızlık.
Gerçekten bak. Birilerine güvenmenin zor olduğunu biliyorum ama işin aslı şu ki bu hikaye hep senin hakkında oldu. İhmal ettiğin birileri var Stanley. Unuttuğun birileri.
Evet.
Lütfen her kararı kendi kendine vermekten vazgeç.
Evet abicim, haklısın.
Şimdi kendim için sormuyorum. Onun için soruyorum.
Kimin işi soruyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun sen bana ya?
İşte bu Stanley. Kendini kurtarmanın bir yolu. İşi bir kenara bırak ve onun hayatına tekrar girmesine izin ver.
Buraya giremiyor muyuz?
Uzun zamandır seni bekliyordu.
Uzun zamandır beni bekliyordu ha.
Aga giriyorum ben. Ananı sikeyim.
İşte o, Stanley. Bunu yapan kişinin sen olması gerekiyor. Ona uzanacak kişinin. Eğer gerçekten bir başkasına inanabilirsen telefonu kaldırmalısın.
Kaldırmazsam ne olacak? Ha? Kaldırmıyorum oğlum. Kimsin oğlum sen? Alo. Vazgeçtim. 427.
Ah, Stanley sen misin?
Al al al.
Biraz bekle tatlım, beklettiğim için üzgünüm. Ekmeği fırından çıkarıyorum da.
Bizim ev numaramız da mı 427 ya?
Oldu. Tamam, şimdi oldu. Pekala şimdi. Yönetmenin iş yerindeki gününün nasıl geçtiğini anlatmamı
Sen onu biraz ağzınla yaptın gibi ama. Oo, siktir.
<laughs> Kandırdım.
<laughs> Kandırdım ne amına koyayım.
Ah gel hadi. Gerçekten de seni seven bir karının olduğunu mu sandın lan? Kim seninle bir ömür geçirmek ister ki? Burada sana bir şey anlatmaya çalışıyorum Stanley. Bir şeyleri görmeni sağlamaya çalışıyorum.
Abi sen bizle taşak mı geçiyorsun ya?
İçeri gel. Sana gerçekten neler olup bittiğini göstermeme izin ver.
Tamam göster hadi.
Bu Stanley isimli bir adamın ölümünü anlatan çok hüzünlü bir hikayedir.
Ölüm. Biz ölmüş müyüz? Günaydın işi. Klavye tarafındaki F'e bas. ESC'ye bassam oyun durmaz. Şey yapar. Bütün tuşlara basıyorum rastgele. En son F'e basacağım. Aa, bastım tamam.
Stanley çok sıkıcı bir kişidir. Kendisinden hiçbir şey beklenmeyen bir işe sahiptir ve bastığı her tuş kendine bile hayrı olmayan varlığını hatırlatan bir nüanstır.
E G.
Şuna bakın, işte tuşlara basıyor. Aynen kendisine söyleneni yapıyor. Şimdi bir tuşa basıyor. Şimdi öğle yemeğini yiyor. Şimdi evine gidiyor. Şimdi işe geri geliyor. Eğer ki bu hayatı kendisi seçmiş olmasaydı birileri onun bu haline üzülebilirdi. Ama onun aklında, kendi aklında çok fantastik maceralara gidebiliyor. Çalıştığı masanın ardında Stanley bilinmeyene doğru yapılan yeni yerlerin fantastik keşiflerinden oluşan maceraları hayal ediyor. Bunlar harikaydı. Ve her gün bunların aslında hiçbir şekilde gerçek olmadığını hatırlayarak işine geri dönüyor.
Abi tamam da ne anlatmaya çalışıyorsun?
Ve o da işi hakkında fanteziler kurmaya başladı.
Anladık bunları biz.
Önce bir gün işteyken masasının başından kalktı ve tüm iş arkadaşlarının, patronunun, binadaki herkesin yer yarılıp da içine girmiş gibi ortadan kaybolduğunu fark etti. Bu düşünce onu dehşetli bir şekilde heyecanlandırdı.
Şimdi biz normalde bunu yapıyorduk. Yani bir işteydik. Sonra delirdik mi? Yani işte hayal falan mı etmeye başladık? Ne bileyim iş arkadaşlarım olmasa şimdi. Hani her çocuğun vardır ya okulu şimdi teröristler bassa da kafalarına sıksam gibi böyle değişik fantezileri vardır. Bilmiyorum sizde oluyor mu?
Onun gibi bir şey mi? Ne bu?
O yüzden işin peşini bırakmadı.
Ya kafayı mı yedi en sonunda?
Her ikisinden de geçebileceği iki kapıdan ibaret bir yol ayrımına geldiğini hayal etti.
Hayal falan ediyor.
Sonunda seçim. Kapıların ardında nelerin olduğunun pek bir önemi yoktu. Kendi seçiminin bir değerinin olması düşüncesi bile hayal edilemeyecek kadar harikaydı.
Akşam yemeği hazırlıyorum.
O fantezi dünyasında gezinirken içini olabildiğince çok yol ve hedefle doldurmaya çalıştı. Yolun sonunda monitörler ve zihin kontrolüyle dolu devasa bir oda vardı. Başka bir yoldaysa birçok farklı yöne giden sarı çizgiler ve başka bir yolda da bebekli bir oyun. Ve ona şöyle bir isim verdi. The Stanley Parable.
E biz oyunu şimdi mi bitirdik yani?
Bu harika bir fanteziydi.
Ne oldu? Ben anlamadım ya.
Ve bu yüzden kafasında tekrar yaşadı bunu.
Çünkü anlatıyor ya.
Ve sonra tekrardan ve tekrardan ve tekrardan. Umudun ötesinde bir beklentiyle hiç bitmemesini umarak her zaman böyle özgür hissedene dek. Elbette yeni bir yolda başka bir cevap vardı. Öyle değil mi? Belki bir kez daha oynasa.
Lütfen karını onu.
Ama cevap filan yok.
Seviyorum karımı.
Nasıl olabilirdi ki? Gerçekte tüm yaptığı sürekli aynı tuşa basıp durmaktı. Bir şey değişmemişti. Burada daha çok vakit geçirdikçe, daha çok kafasını topladıkça hangi hayatın gerçek olduğunu daha çok karıştırır oldu.
Uyuyacağım ben.
Ve ben de ona şunu söylemeye çalışıyorum ki bu dünyada kendisi gözlemciden başka bir şey olamaz. Yani burada durduğu sürece kendisini yavaşça öldürmekten başka bir şey yapmıyor. Ama beni hiç dinlemiyor. Durmaya niyeti yok.
Yok.
İşte bunu izle. Stanley, ekran bir daha senden tuşa basmanı isterse bunu yapma.
Yapmıyorum. Yapmıyorum abicim. Bekliyorum. Sabırla. Ben sabırlı bir insanım. Beklerim ben. Saat akıyor mu ya? Akıyor valla. Oğlum hadi. Saat de akıyor. 12'yi geçsin mi? Bir şey olmazsa basacağım. Arkadaşlar basma dedi vallahi. Bilmiyorum. Değişik.
Yok. Bir şey olmuyor. Ben basıyorum.
Görüyorsun ya, beni duyamıyor mu?
Aa, saat 7'ye kadar mı lan?
Burada geçirdiği her saniye ile birlikte ölüme adım adım yaklaştığını onu anlayabileceği şekilde nasıl anlatabilirim ki?
Tamam. Bir daha deneyeceğim bunu.
Benim gördüğümü görmesini nasıl sağlayabilirim? Kendine bakmasını nasıl sağlayabilirim?
Saat 7'ye kadar değil mi? Yo, saat kısa olan 11'de la. 7 sanmıştım. Hiçliği sorguluyorum.
Sanırım yapamam. En azından istediğim şekilde olmaz. Ama kuralları ben koymuyorum. Sadece bana verilen rolü oynuyorum. Tıpkı Stanley gibi. O kadar da farklı değiliz onunla, sanırım. Bir kez daha anlatmaya çalışacağım.
Of.
Buna mecburum.
Hadi bakalım.
Belki de... Belki bu defa gözlerini açar. Belki bu defa.
Belki bu defa açarım be.
Ve yeniden denedim. Ve Stanley bir tuşa bastı.
Lütfen öl.
Ve tekrar denedim. Ve Stanley bir tuşa bastı. Ve tekrar denedim. Ve
Ananı sikim gitti. Gitti. Tekrar başlayacağız.
Stanley toplantı odasına gidip iş arkadaşlarını kontrol etmeye karar verdi.
Oğlum siz kimlersiniz ya?
Kendi başına hiçbir şeyi beceremezdi ve sürekli başkalarının yönlendirmesine ihtiyaç duyardı.
Ya bir sus ya.
O yüzden kendi başına yapayalnız kalmış olmanın düşüncesi bile... Stanley iki kapıdan oluşan bir yol, toplantı odasına giden doğru yol bu değildi.
Sağdakinden giriyorum yine.
Ve Stanley de bunu pekala biliyordu. Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti.
Bu sefer soldaki kapıya gireceğim.
Sırf hayran kalmak için. Vay, evet bu oda.
Vay vay vay.
Ne güzel bir oda.
Oy oy. Oy mükemmel.
Ama işe geri dönmeye bu kadar istekli olan Stanley solundaki ilk kapıya yöneldi.
Mavi mavi.
Ve sonunda yolunu bakım odasından geçirdi.
Tamam.
Tam karşıda duran kapıya doğruca ilerledi ve yoluna geri döndü.
Dümdüz ilerlemem lazım değil mi? Tamam, orayı hatırlıyorum. Amına koyayım. Usta ben dinlemem. Biliyorsun. Ben haylazım. Stanley manyak. Deliyim ben.
Ama Stanley ofise geri dönmek istemiyordu. Ortalıkta gezinip daha bile fazla yolundan uzaklaşmak istedi. O yüzden şimdi geri dönmek için şöyle yapması gerekiyordu.
Aynen. Ne?
Buradan sola. Aa, hayır, hayır, sağ.
Lan.
Benim hatam. Hayır, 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 sağ değil. Ne diye sağ olduğunu söyledim ki? Aklımdan ne geçiyordu?
<laughs> Oğlum ne oluyor bu?
Açıkçası... Ah canım. Bir dakika bekleyebilir misin lütfen? Şimdi bir bakalım.
O da mı bilmiyor? <laughs>
Şuradan sağa, sola, aşağı, sol, sola.
Ha, sağ sol sağ sol sağ. Ha.
Ah işte. Tamam, tamam, evet. Şimdi buldum. Hikaye kesinlikle muhakkak bu tarafta.
Burada değil mi yani? Ya da burada. Emin misin? Gidiyorum bak. Bir daha yaparsan deşerim seni. Farlar yanıyor. Farları kapatın. Akü biter. Aküyle alakası var mıydı lan onun?
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Hayır, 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 hayır. Bu işte doğru değil.
Oğlum abi biz şeydeyiz lan, yukarıdayız.
Burada olman gerekmiyor. Henüz değil. Bu çok büyük bir spoiler.
Ha siktir.
Çabuk Stanley, gözlerini kapat.
<laughs> Kapattım birader.
Tamam, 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 tamam. Şimdi sadece
Kapatıyorum. Tamam şimdi geri dönelim hadi.
şeye geri dönmemiz lazım. Kimi kandırıyorum ki? Tamamen Arap saçına döndü. Tüm hikaye kullanılamaz durumda. Peki şuna ne dersin? Bu saçmalığı kurtarmaya çalışmak yerine tüm oyunu baştan başlatırız.
Allah Allah. Atlayak oğlum buradan, bir şey olmaz lan.
Ve bu defa asıl yoldan bu kadar uzaklaşmayız ha?
Ölüyüz zaten.
Tamam, en yukarıdan.
Tamam hadi başlat. Başlattın.
Tüm iş arkadaşları gitmişti.
Güzel.
Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi.
Tekrar deneyeyim mi onu?
Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
Bu sefer ne yapsak? Oraya gitsek tamam belli. Şey yapalım. Soldan gidelim. O çıkış yazan kapı var ya, oraya bir gidelim. Bir oraya bakalım.
Stanley, bekle.
Ne oluyor lan?
Bekle ne? Hayır, hayır, baştan başlattım.
<laughs> Oha, kaç tane kapı var bak.
Yemin ederim oyunu baştan başlattım. Hem de sıfırdan.
2, 4, 6.
Yepyeni. Her şeyin... Yoksa bir şeyler değişti mi? Stanley, şu monitörlerle dolu odadayken bir şeylerle mi oynadın?
Ya ben bir şey yapmadım amına koyayım. Bana niye şey yapıyorsun?
Hikayeyi bir yere mi sürükledin?
Hayır.
Yoksa... Bekle, ne diye sana soruyorum ki?
Şuna girelim.
Hikayeyi yazan kişi benim. Bir dakika önce buradaydı. Buralarda bir yerlerde olduğuna eminim. Tamam öyleyse, bu bir macera. Gel Stanley, hadi hikayeyi bulalım.
Tamam. Buradan gidelim. Burası değil mi işte? Yo. Bura nere lan? Neredeyim oğlum ben? Şöyle gitsem. Şöyle gittim. Yine geri geldim amına koyayım. Bu nasıl oldu bu? Aha. Nereye gittim lan?
Ben şöyle diyeceğim. Bu içinde bulunduğum en kötü macera.
Herkes ne yaptığını biliyor sadece.
Sana yemin ediyorum kesinlikle burada bir hikaye vardı. Biz sadece oyunu yeniden başlatsak olmaz mı ya?
Yok oğlum işte. Aa, şeye geldim ama.
Arka arkaya baştan başlatıp durursak pek bir ilerleme kaydedebileceğimizi zannetmiyorum. Ama bundan daha iyi olması lazım. Tamam, hadi bir deneyelim.
Tamam hadi başlat tekrar.
Denemememiz için bir sebep yok.
Ne oluyor <laughs> amına koyayım? Nasıl bir beyin ya, nasıl yaptınız oğlum bunu ya?
Tüm iş arkadaşları gitmişti.
Bana da anlatın, ben de yapmak istiyorum.
Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
Şeye bak amına koyayım. Oyuna ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Kapı yok lan.
Tamam, evet, daha bile kötü.
<laughs> Lan kapı yok.
Bunu yanlış hatırlıyor olabilirim. Hikayenin az önce geldiğimiz yerde olması muhtemel. Neden diğer tarafa gidip bir gözden kaçırdığımız bir şey var mı diye bakmıyoruz?
Tamam aç kapıyı. Kapı yok amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi oğlum?
Aha, bir şeyleri gözden kaçırdığımızı biliyordum.
Nereye gidiyoruz biz?
Hikaye işte geliyor. Hayır, bekle, boş ver. Hikaye değil. Tamam, diğer yönden gidip kendi ayak izlerimizi takip edelim.
Diğer yönden gidip kendi ayak izlerimizi takip edelim. Tamam. Aha.
Şimdi bu, dürüst olayım, bu yer hiç de tanıdık gelmiyor. Hikaye bu mu? Hiç sanmıyorum. Pek hatırlayamıyorum ama hikayem bir ofis binasında geçiyordu. Bu doğru mu?
Ha.
Peki sen hatırlıyor musun Stanley? Biliyor musun? Madem ki nerede olmamız gerektiğini tamamen unuttum, hadi şöyle yapalım.
La oğlum.
Sen kazandın.
Hikaye olmadan oyun olur mu arkadaşlar?
Tebrikler.
Ben kazandım lan.
Biliyorum ki bunun için çok çalıştın ve sonunda emeğinin karşılığını aldın. O yüzden iyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim. Bitti mi?
Ah, hayır, hayır. Bu bana hiç de doğru gelmiyor. Bu zafer için hiç de emek sarf etmediğini ikimiz de biliyoruz.
Abicim zafer zaferdir amına.
Bazı insanlar doğru dürüst bir şekilde kazanırlar ve bu durum onlardan biri değildi.
Ya ne olacak, ne olacak?
Tamam, bu yer neresiyse beni yeterince garipsetti. Bu defa ne olacağını pek takmıyorum artık. Yeniden başlatmak zorundayım.
Aa. Oha.
Tamam, çözüm elimde.
<laughs> Siktir.
Bu defa kaybolmayacağımıza emin olmak için The Stanley Parable macera hattını kiraladım.
Macera hattı. Tamam. Tamam.
Sadece hattı takip et.
Takip ediyorum.
Bu kadar basit.
Tamam, ediyorum. Etmesem ne olacak? Bir dakika. Bir de onu deneyelim. Etmiyorum hattı. Takip.
Hayır, hayır, yeter artık. Bu noktadan itibaren bu işi hatta bırakıyoruz.
Tamam, hatta bırakıyoruz. Hatta müdafaa, tamam. Benim adımı yolsuzlukla anar. <laughs> Devam. Hatta müdafaa yoktur.
Görüyorsun ya, hat hikayenin nerede olduğunu biliyor.
Kimse şu sözü unutmasın.
İşte tam bu yönde. İleri Stanley, kaderine.
Kaderime.
Yine de işte sana bir düşünce. Varacağımız yerde hiçbir hikaye olmasa yine de bu bizim kaderimiz olmaz mıydı? Ya da şöyle sorayım, hiçbir yere çıkmayan bir hikaye halen hikaye midir? Sırf ileri yürüyerek bu yolculuğun sonunda bir son olmasının gerekliliğinin hayatın doğasının kesin bir yansıması olduğunu mu ima etmiş oluyoruz?
Bence değil. Birazcık. Evet.
Tamam Stanley, bu düşünceler trenini biraz takip etmem lazım. Yanımdan ayrılma.
Yani.
Şimdi ikimizin de mutabık olacağı gibi varlığın doğası aslında birinin varlığa karşı tamamen kişisel tecrübesinin bir sonucudur.
Çünkü yaşam ve ölüm var kardeş. Anladın?
Değil mi? Tamam. Şimdi eğer senin varlığını tecrübe edişim tamamen senin bu ofisi kişisel bir şekilde tecrübe etmene dayanıyorsa, o zaman bu ofis gerçekte benim deneysel mentalitemin göreceli kişisel yapısının iskeletini mi oluşturuyor?
Beynimi yaktın amına koyayım ya. Sikeyim ofisi şimdi. Ben zevk almak istiyorum abicim.
Wow, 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 wow. Dur biraz, bu biraz garip oldu.
Ne oluyor amına koyayım?
Özür dilememe izin ver. Tüm bunlarla nereye varmaya çalıştığımı bilmiyorum. Biliyor musun?
Bu hat niye böyle karmaşık?
Bence şu anda ihtiyacımız olan şey modumuzu yumuşatması için biraz müzik.
Müzik. Abi telif yemeyiz deme ya. Hani tamam yüz izleniyor olabilirim ama. Yani telif önemli be.
Aylık haltlar, kurumsal sıkıntılar, <laughs> finansal kayıtlar. Akran denetimi, finansal kayıtlar. Doğru gidiyorum değil mi ya?
Bekle, müziği kes. Geri git ve aşk merdivenine bak. Stanley, bu aşk merdiveni ileride hikaye için çok önemli bir rol oynayacak.
Aşk merdiveni nerede oğlum? Bu mu?
Şimdi onu yakından incelediğine emin ol ve dikkatle hatırla. Bir şeyleri kaçırmak istemezsin.
Nerede aşk merdiveni nerede? Buradan geldik. Burası mı? Tamam, inceledim ya işte.
Bekle. Biz ofise geri mi döndük?
Ofise döndük. Harbi ofise döndük.
Hayır, hayır, hayır. Hat, The Stanley Parable'ı aradığımızı biliyorsun değil mi?
Aa bak.
Hikaye kulağa tanıdık geliyor mu?
Tamam işte buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz işte, tamam. Yine geldik amına koyayım sikeceğim.
Hayır, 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 hayır. Yine olamaz. Hat, bunu bize nasıl yaparsın? Hem de sana güvendiğimiz halde. Yaşadığımız bunca şeyden sonra sen... Buna daha fazla katlanamayacağım. Cehenneme kadar yolu var. Yeniden başlat.
Başlat başlat. Oyunu siktik attık, bir şey oldu oyuna. Bozuldu lan oyun. Ne oldu lan? Error verdi lan. Aa! Oyun error verdi lan. Allah'tan kamera da var. Ben bunu buraları koyarım. Nasıl oldu bu ya? Oo, şimdi yeniden başlayacağız. Arkadaşlar bu seri biter. Ben size söyleyeyim, çok eğlenceli oyun da. Bu biter, böyle olmaz bu. Bize hikaye lazım, bir şey lazım bu. Ne bu ya? Böyle olmaz ya. Birkaç bir şey daha bakalım. Olmadı ikinci bölümde bitsin. Zaten çok uzun olacağını sanmıyorum oyunun. Oo, yeniden başladık. Yeniden başladık. Ama güzeldi be. İyiydi be. Oyun güzeldi. Fakat error verdi. Ve en başa attı. Bu şartlar altında da devam edemem. Arkadaşlar bana oyun önerin. Lütfen. Bu videoyu gören 3, 5, 2, 1 fark etmez. Böyle eski tarzda hikayesi güzel ve oyun şey yaparsanız, çakralarsanız, oynamadığım özellikle oynadıklarım da var. Ha ama siz yine de yazın aklınıza geleni.
Bakalım işlerinden ben bulayım. Böyle olmaz.
Stanley bir noktada uzun süre durdu.
Ya bir sus ha. Pazar günü PlayStation'ı geri alıyorum. God of War serimize devam edeceğiz. Çok uzun bir ara verdim. 1,5 aydır çekmiyorum onu seriyi. Onu bitireyim. Unuttum bile yani. İlk bir bölüm, iki bölüm falan saçmalayacağım çünkü belli. Ondan sonra bakalım. Ben kaçtım. Vallahi çekmek isterdim ama tekrar en başa alıp falan filan olmaz.
Bu oyunun bir parçası. Ölmeden önce ne kadar süre durabileceğini görmek istiyor.
Zaten en baştan başlamıştım.
Şimdiye kadar oldukça güzel bir iş çıkardı.
Kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve eğer olduğu yerde durmaya devam ederse aynı şöhreti korumaya devam edecek.
Stanley. Üzgünüm.
İşini yapan daha iyi.